Malta'da dil okuluna gidilir mi? Cevabı hızlıca vereyim mi? Veriyorum. Evet, gidilir. Manzaraya bakabilir misiniz Allah aşkına? Şu manzara bile tek başına zaten Malta'da dil okulu almak için yeterli. Peki bunun dışında Malta zaten bildiğiniz üzere İngilizce konuşan bir ülke ve dolayısıyla İngilizcenizi en iyi geliştirebileceğiniz ülkelerden birisi. Hadi bunu da geçtim. İngilizce konuşulan bir sürü ülke var. Amerika'sı var, Kanada'sı var, İngiltere'si var, İrlanda'sı var, Dubai'si var, Avustralya'sı var. Bunları geçiyorum. Onların arasında da en, en, en uygun okulu da Malta'da diyebiliriz. Malta'da dil eğitimi artı konaklama parası alacağınız süreyi kıyasladığımda, mesela Amerika ile kıyasladığımda Amerika'da sadece eğitim parası, Malta'da dil eğitimi ve konaklama paranız olacak. Aynı şekilde yaşam masraflarını da kıyaslarsanız zaten orası da diğer ülkeler iki katı kadar olmuş olacak. Yani ne demek oluyor bu? En uyguna en iyi eğitim alabileceğiniz yer. Hadi bunları da geçiyorum. Daha da öteye geçiyorum. Daha bir sosyal yaşantı sizi bekliyor olacak diğer ülkelere nazaran. Şimdi mesela diyelim ki Amerika'ya gittiniz. New York'tasınız. Dil eğitimi alıyorsunuz. Orada o kozmopolit yaşamın arasında beyaz yakalılar olacak. Ondan sonra farklı göçmenler olacak. Ama buraya geldiğiniz zaman Avrupa'yı göçmenler arasında gece hayatında takılıyor olacaksınız. Bunların farklılığı bu aslında. Peki başka bir açıdan daha ele alalım. Güvenlik en önemli kriterlerden biri. Sonuçta bilmediğiniz bir ülkede, bilmediğiniz bir kültürün içerisine geliyorsunuz. En önemli nokta güvenli olması olacak sizin için. Şimdi bu videoyu çekiyoruz. Çantalarımız şurada duruyor. Peki bunu İngiltere'de yapabilir miydim? Amerika'da yapabilir miydim? Yapamazdım. Neden yapamazdım? Çünkü orada bu kadar güvenli bir ortam yok. Telefonunuzu, cüzdanınızı, saatinizi, bilgisayarınızı hiçbir yerde bırakmamalısınız diğer ülkelerde. Ama burada Malta'da güvenlik sorunu yok. Bu sorun aşılmış ve insanlar genel itibariyle güvenli ortam yaratmışlar. Dolayısıyla hatta şunu da söylemem gerekiyor. Yoldan geçen insanlar da böyle güvensiz bir tip bile yok. Yapacak hiçbir şey yok. Peki iklim en sevdiğim konu. İklimi 300 günü güneşli. Şu an Kasım ayındayız. Tişört, şort bu şekilde takılabiliyoruz. Denize giriyoruz, yüzüyoruz, geziyoruz, tozuyoruz. Hava böyle mis gibi. Feribotlarla insanlar geziyor. Daha da ötesi ulaşım. Aslında ulaşım demeyelim buna. Maliyetlerin içerisine de katabiliriz tekrar burayı. Şimdi Malta'da öğrenci olarak geldiğinizde size bir tane kart verecekler. Bu kartta 17-18 euro civarında bir şey. Bir kere ödüyoruz. Daha fazla ödememize de gerek yok. Bir kere ödedik bu parayı. Bu parayı ödedikten sonra da sınırsız ulaşım hakkı. Belli otobüslerde tabii ki. Bütün otobüslerde değil. Hani mesela Türkiye'de nasıl dolmuş belediye otobüsü ayrılıyor. Burada da belediye otobüslerinde sınırsız ulaşım hakkınız olmuş oluyor. Dolayısıyla ulaşıma da para vermiyorsunuz. Daha ne olsun, ne bekliyorsunuz onu bilmiyorum. Peki asıl önemli noktalardan biri yemek kültürü. Yemek kültürü hakkında ne diyelim? Yemek kültürü genelde ağırlıklı olarak İtalyan ağırlıklı. Doğruya doğru. Bir de kendi mutfakları olduğunu iddia eden bir yapısı var Malta'nın. Ama kendi mutfaklarına o kadar girmeye gerek yok. İtalyan mutfağından devam edin. Sonuçta yanı, yöresi aynı yemekleri İtalya'daymış gibi yersiniz. Malta mutfağına çok girmeyin. Benim tavsiyem. Bir de bunların yanında üçüncü ağırlıklı mutfak hangisi?
Türk mutfağı. Hiçbir özlem çekmeden Türk mutfağını da burada tadabilirsiniz. Bunlar dışında seyahat özgürlüğü diyebiliriz. En önemli noktalardan birisi. Malta'da seyahat özgürlüğü var. Çünkü neden? Dil eğitimi için geldiğinizde vizeniz size multi olarak çıktıysa istediğiniz Avrupa ülkesine şuradan bas git. Fransa'ya, İtalya'ya, Almanya'ya, İspanya'ya, nereye istersen oraya 9, 10, hadi bilemedin 15 euroya uçak bileti bulabiliyorsun. O uçak biletinle de istediğin gibi gezebiliyorsun zaten Avrupa içerisinde. Dolayısıyla Malta'nın Avrupa Birliği'nde olmasından dolayı senin tamamen seyahat özgürlüğün oluşmuş oluyor ve çok uygun fiyatlara bilet bulabiliyorsun. İrlanda Work and Study vs Malta Work and Study. Neredeyiz bugün? Malta'dayız. O zaman ben birazcık kıyak geçeceğim Malta'ya. Yapacak bir şey yok. İrlanda'da olsam da İrlanda'ya geçerdim. Oranın da artısı bitmez zaten. Ama birazcık Malta taraflı olarak bakaraktan Malta Work and Study'yi de anlatalım. İrlanda'yla da kıyaslayalım istedik. İlk başta İngilizce dil eğitimi için. Şimdi study kısmıyla başlıyorum. İngilizce dil eğitiminde hayatınızda bir şey değişmez. Ben bunu açık yüreklilikle söylerim. İkisinde de İngilizce konuşuluyor. İkisinde de eğitim kalitesi gayet yüksek. Seçeceğiniz dil okuluyla beraber eğitim alıyorsunuz. Yaşantınızda da zaten İngilizceyi kullanıyorsunuz. Dolayısıyla İngilizce konusunda gelişim olarak aynı diyebiliriz. Peki burada ne tarz farklılıklar olacak? Ondan birazcık bahsedelim. Tek benzerlik burası olacak ha, onu söyleyeyim. Onun dışında şimdi farklılıklara geldiğim noktada ilk başta gitmek için vize süreçlerinde birazcık farklılıklar var. Malta Work and Study'de 10.000 euro civarında aslında vizenizi alıp daha sonrasında da, yani her şey toplam olarak konuşuyorum şu anda, 10.000 euroya hem çalışma izinli hem dil okulunuzu ayarlayıp gelebiliyorsunuz. İrlanda Work and Study'de bu tutar ne kadar diye soracak olursanız 16.000 euroyu hesabınızda tutuyor olmuş olmanız gerekiyor. Dolayısıyla ilk başta 10.000 ile 16.000, yani 16.000'iniz varsa İrlanda'ya gidebiliyorsunuz. 10.000'iniz varsa Malta'ya gelebiliyorsunuz. Şimdi burada bir avantajı kaptık mı? Kaptık. Bunun dışında çalışma izni. İkisinde de çalışma izni birebir aynı. Haftalık 20 saatlik çalışma izniniz var. Onun dışında başka bir çalışma izniniz yok. Yasal olan kısımdan bahsediyorum. Yasal olmayan kısımlar her yerde aynı. Yasal kısımda aynı çalışma izniniz var. Peki bunlar dışında ne konuşmamız gerekiyor? Uzatma seçeneği. Yani ülkede bulunurken, dil eğitimini alırken uzatma seçeneğini yapabiliyor musunuz? Uzatma seçeneğimiz var mı? Bunlardan birazcık bahsedelim. Şimdi İrlanda'dayken uzatma için ne yapıyoruz? Eğitimimiz bitiyor. 2 aylık bir süremiz var. Daha sonrasında uzatmamıza başvuruyoruz. Stampler üzerinde oynadıkça oyna. 3 kere uzatma şansınız var. Yani totalde 2 senelik hakkınız var. Malta'ya geldiğim noktada ise Malta'da da 2 senelik hakkınız var. Ne oluyor? 12 haftanın üzerinde zaten dil eğitimine geldiyseniz sizin otomatikmen Malta içerisinde vizenizi uzatma şansınız oluyor. Ben şimdi Malta taraflı bir tane daha şeyden bahsedeceğim. Bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. Bu noktamız nedir? Güvenlik. Açık yüreklilikle söyleyeyim. İrlanda'da gençlerin oluşturduğu küçük çeteler birazcık can sıkıcı olabiliyor. Ancak burada öyle bir çeteleşme yok. Burada öyle bir dünya yok. Burası gayet güvenli. Dubai kadar güvenli diyebilirim size.
Bunlar dışında Malta'da bu güvenli ortamı da sağladıktan sonra tek kalan noktanız aslında sadece sizin eğitiminiz, sadece dilinizi geliştirmek olacak ve buradaki yaşantınıza odaklanacaksınız. Bunlar dışında bir de maddiyat, kazanacağınız para. 3 aşağı 5 yukarı aynı paraları kazanıyorsunuz. Part time çalışıyorsunuz ikisinde de. Dolayısıyla ikisinde de euro kazanıyorsunuz. Masraflarınızı da euro olarak harcıyorsunuz. Peki burada küçük bir ayrım yok mu? Var. İrlanda Schengen bölgesinde değil, Malta Schengen bölgesinde. Dolayısıyla Malta'ya bir artı daha yazdım mı ben şimdi? Ne oldu? Malta vizenizi aldığınızda multi bir vizeniz olursa Schengen bölgesindeki ülkeleri istediğiniz gibi seyahat edebiliyorsunuz. Bu ne demek? Almanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya, İspanya'ya istediğiniz gibi girip çıkabiliyorsunuz ve bu ücretler de yaklaşık olarak 10 euro civarında diyebiliriz. Uçak bileti masraflarından bahsediyorum. Bunu ne yapabilirsiniz? Hafta sonu bastınız, gittiniz, Paris'te takıldınız, pazar günü geri döndünüz. Bu kadar basit. Çünkü havaalanı çok yakın zaten burada. Neyse, oraları da geçtim. Ne kaldı geriye? Ulaşımda temel farklılıklar olacak. İrlanda'dayken öğrenci kartınızı alıyorsunuz. Leap kartınızı aldınız. Malta'ya geldiniz. Malta'da da Finaldi mi ne öyle bir kartınız var. Neyse artık adını ben söylemesem de bir kartınız var. Okul size yardımcı olacak bu noktada. Bu iki kartı da aldığınız anda aslında çok fazla avantaja sahip oluyorsunuz. İlk başta İrlanda'dan başlayalım. İrlanda'da özellikle Dublin'de buna en çok ihtiyacınız olacak. İrlanda kartınızla günlük maksimum ulaşıma 5 euro harcayabilirsiniz. Bu ne demek? İstediğiniz kadar basarsınız, istediğiniz toplu taşımayı kullanırsınız. Daha sonrasında en fazla 5 euro harcarsınız. Ama şimdi bu tarafa geldik. Malta'ya geldik. Malta kartınızı bir kere alıyorsunuz. Yaklaşık olarak 17-18 euro civarında bir para ödüyorsunuz. Ama bir kere ödediğiniz için bir kere ödüyorsunuz. Daha sonrasında burada belediye otobüslerinin tamamı ücretsiz. Yani ne oldu? Günlük 5 euro versus bedava. Artık seçim sizin. Hadi bir de gece hayatına girelim de aramızda kalsın bu nokta. İrlanda publarıyla ünlü ve müthiş bir gece hayatı var diyebiliriz. Publar nasıl işliyor? 9 hatta 7-8'de başlarsın ya. 7-8'de pub'a girersin. Güzel bir takılırsın takılırsın, sonra gece hayatına geçiş yaparsın. Ama Dublin'i bile baz aldığımızda maksimum 6 tane gece kulübü var. Buralarda vakit geçireceksin. Oradaki gece hayatı bu şekilde diyebiliriz. Peki Malta'ya geldiğimde nasıl? Burası bildiğin İtalyan kültürü. Yani saat 5'te spritzini aldın içtin, aperolini aldın içtin, takıldın. Bir uyuyorsun 5'ten sonra. Geceye hazırlık yapıyorsun. Akşam yemeğini 9-10'da yedin. Daha sonrasında 11, 12, 1'de gece hayatı başlıyor. Şehir uyumuyor. Zaten güvenli. İstediğin gibi saat 4'ten sonra da aslında evine, yurduna geçiş yapabiliyorsun. Geldik iklime. Ben yaz insanıyım diyorsan senin İrlanda'ya gitme şansın yok. Mutlu bile olamazsın. Şu havayı görüyorsun. Bu havanın İrlanda'da karşılığı 3 gün, 4 gün, 5 gün. Ötesi yok. Şimdi sen 2 sene uzattın ya. Totalde 10 gün göreceksin. Ama Malta'ya gelirsen senenin 300 günü böyle. Ne oldu? 2 senede 600 gün yapamadım. 600 gün. <laughs> 600 gün bu şekilde bir havayla karşılaşacaksın. Şu an ben Kasım ayında Şekil şemal bu. Temmuz ayında ben İrlanda'ya gittim. Ne gördüm? 5 derece. Yani farkı oradan senin hesap etmen gerekiyor. 5 dereceydi. İndiğim anda sabah 6'da falan indim. O kadar da kötü değildi de. 5 dereceydi. Şaka yok. 5 dereceydi. Bu aradaki farklılık tamamen sana kalmış. Senin moduna kalmış. Hangi modu seviyorsan, ister yaz insanı ol, ister kış insanıysan tabii ki İrlanda senin için. Burada mutlu olamazsın. Kapalı hava seviyorsan İrlanda'ya gideceksin. Burada mutlu olma şansın yok. Ama burada tişört, şort takılmaca.